Şu anda gazeteci arkadaşım Veli Karalar'la Kahramanmaraş'ta Trabzon Caddesi'ni ve etrafındaki yapılan yapıları inceleyeceğiz. Araç kamerasıyla da bunu çekeceğiz. Hadi başlıyoruz. Veli Bey, hatırlarsan altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş'ta ciddi bir deprem yaşadık.
Evet, Allah bir daha yaşatmasın.
Millet, millet as, he, millet asrın depremi diyor. Kahramanmaraş kent merkezi yerle bir oldu. Allah'ım bir daha bize böyle bir göstermesin. Şu anda Ulu Cami yakınında depremin ağır hasar verdiği Azerbaycan Bulvarı'na, oradan Emniyet Müdürlüğü'nün hemen oradan Zübeyde Hanım Caddesi'ne gireceğiz. Yapılanları, inşaatları şöyle bir kontrol edeceğiz. Malum kırmızı ışık bekliyoruz.
Trafik kurallarına uyalım.
Uymayanları da uyaralım.
Uyaralım.
Geçen bunun, bununla ilgili bir video çektim. Sanıyorum bugün de yarın da sosyal medya hesaplarımızda paylaşılır. İnsanlar trafik kurallarına özellikle doğu şehirlerinde uyum yok. Ama batı şehirlerinde gerçekten uyum var. Bir Ege'nin Marmara'da arabayla seyir halindeyken araç sürmenin konforunu şu anda bakın camimiz, bu cami Arasa Camisi ve caminin etrafındaki inşaatlar yıkılıyor. Burada cami sanıyorum birkaç metre eski cami birkaç metre geriye çekilecek. Burada yol genişletilmesi yapılacak. Hani Arıkanların, Hacı Osman Arıkan'ın fabrikası dediğimiz taraflarda bütün iş yerleri yıkıldı. Buralarda alışveriş merkezi yapılacak. Şu anda bakın Azerbaycan Bulvarı'nda sol tarafta inşaatlar var, sağ tarafta inşaatlar var. Alabildiğine şehir yeniden ayağa kalkıyor. Sen ne diyorsun? Kahramanmaraş kaç yılda ayağa kalkar?
Ee, Mehmet abi, Kahramanmaraş gerçekten altı Şubat'ta unutulmayacak bir yara aldı. Belki bu fiziki anlamda bu yaralar giderilir ancak insanların fikirlerinde artık bu nesil sonlanana kadar uzun süre atlatılamayacak bir yara olarak kalacaktır. Çünkü gerçekten o gün hepimiz aynı şeyleri yaşadık. Kahramanmaraş'ta bulunan, yani Kahramanmaraş il sınırları içinde bulunan herkes bunu bu şekilde yaşadı. Tabii arkasından İlk şoku atlattıktan sonra toparlanmaya başladık. Allah devletimizin yokluğunu vermesin. Allah devlete zeval vermesin. Hemen devletin imkanları sonuna kadar seferber edilerek yaralar sarılmaya anında başlandı. Şu an da bunu şehrin her noktasında, depremden etkilenen her noktasında bunun izlerini zaten, bunun çalışmalarını gayet net bir şekilde görüyoruz. Şu anda da sağ tarafımızda nispeten hayata geçmiş binalar, yapılmış apartmanlar, ee, sol tarafında pardon, sağ tarafımızda yine yeni e, hayata, projesine yeni başlanan yukarıdan aşağı Kıbrıs Meydanı'ndan neredeyse e, Eski Emniyet Kavşağı'na kadar, Zübeyde Hanım'ın e, Hanım Caddesi'nin başlangıcına kadar olan bölümde de çalışmalar e, son hızıyla devam ediyor. Yine sağ tarafımızda Trabzon Caddesi, şey pardon, e, Azerbaycan Mahallesi kuruluyor. Bitme aşamasına geldi. Yine karşımızda e, deprem konutları, yeni yapılan şehircilik, e, çevre ve şehircilik tarafından yapılan deprem konutları. Tabii ben şöyle düşünüyorum Mehmet abi. Önümüzdeki e, tabii devletimizin taahhüt ettiği iki bin yirmi beş yılına kadar evine girmeyecek hiçbir depre-, depremzede kalmayacak dedi Sayın e, Cumhurbaşkanımız, biliyorsunuz. E, bunun büyük ölçüde hemen hemen e, yerine getirileceğini düşünüyorum. E, tam olarak belki olmayabilir. İlla ki aksamalar olacaktır. Elde olmayan sebepler olacaktır. Ama yüzde doksan beş, en az yüzde doksan beş oranında bunun e, yerine getirileceğini düşünüyorum.
Arkadaş,
Aman abi sağ tarafa dikkat et. E, bunu
bütün caddeler kapatılmış.
evet şu anda da biz yola çıktık.
Evet.
İki yerde yine depremle ilgili kapatılmış caddeye denk geldik. Tabii bunlar da deprem, bu kadar büyük bir deprem geçirmiş şehrin olumsuzlukları olaraktan her an karşımıza çıkan şeyler.
Biz seninle Zübeyde Hanım Caddesi'ne gezelim diyorduk.
Evet.
Ama Zübeyde Hanım Caddesi kapalı olduğu için şu anda arkadaşlar Cahit Zarifoğlu Caddesi, yani Milli Eğitim, eski Milli Eğitim Müdürlüğü Caddesi'ne dönüş yapacağız. O bölgeyi gezeceğiz. Oradan bakalım bakayım hangi taraf açıksa kısa bir şehir turu yapmak istiyoruz. Evet Velicim.
Evet. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi beş yılına kadar yüzde en az yüzde doksan beş oranında herkes evlerine yerleşecektir. Ama tabii ki bu işin, ee, şeyi Sonuçları malum sadece insanları evlerinden etmedi. Aynı zamanda e, şehrin mimari yapısı olsun, insanların iş yerleri olsun, e, hepsi etkilendi, herkes etkilendi. O yüzden tam toparlanmanın e, bir üç beş yıl alacağını düşünüyorum Mehmet abi.
Şu anda vereceğim bakın. Burası Cahit Sağırpoğlu Caddesi. Bu caddede sol taraf rezerv alan ilan edildi. Sol tarafta binalar yapılırken sağ taraf kaderine terk edildi.
Evet, şu an net bir şekilde görüyoruz.
Şimdi birkaç ay sonra bak sol tarafta binaları görüyorsunuz. Sağ tarafta eski yapıları da görüyorsunuz. Bence bu sağlıklı bir yaklaşım değil. Bunun behamahal bir planlamayla bunun da hayata geçirilmesi gerek. Her şeyi TOKİ'den ya da devletten beklemek doğru değil. İmkan varsa devletimiz, özellikle İstanbul'da yapılan, şu anda bakın aradan bir yer açıktı, girmek istiyorum. Dikkatimi çekti. Buradan hemen müftülüğün karşısına doğru seyir halinde olacağız. Sağda solda yeni yapılan binalar var ve şu anda eski yapılar, bak yıkılmış binalar, arsalar boş. Buraların yeniden elden geçirilerek hızlıca bir planlamayla, yeni bir imar planıyla hayata geçirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli kardeşimiz Fırat Görgel Bey bu konuda yeni bir perspektif ortaya koyacağına inanıyorum. Bu yönde de bir çalışmalar yapılıyor. Değerli arkadaşlar, şu anda ara bir yolda müftülüğe doğru seyir halindeyiz. Bakalım imkanlarımız verirse oralarda bir gezmek istiyoruz. Görüyorsun değil mi Veli Bey? Binalar yıkılmış.
Evet, aralarda yer yer e, molozları kaldırılmış binalar ve yerlere o şekilde bekleyen binalar var.
Evet ve evet.
Tabii az önce bahsettiğimiz konulara, olaya aslında gelip dayanıyor mevzu. E, hani her ne kadar tamamlansa da iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar buna gösteriyor ki illaki tamamlanmayacak, tamamlanamayacak yerler ister istemez belki sonradan rezerv alan edilen ilanlar olacaktır. Bu şekilde e, sarkacak diye düşünüyorum Mehmet abi.
Evet, bir beş dakika bir yerde bir mola verelim. Sonra programa kaldığımız yerden devam edelim.
Şu anda Trabzon Caddesi'nde ışıklarındayız. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Veli Beyciğim, sol tarafı görüyorsun. Fotospor'un binası, sağ taraftakiler yıkılmış vaziyette. Valilik binası yıkıldı.
Evet.
İşte meşhur Trabzon Caddesi'ndeki bu binaların isimleri neydi? Milcan, Enürya, on iki Şubat.
Aferin.
Bu binaların tamamı yıkıldı. Şu anda yeni inşaatları görüyoruz. Nasıl bir duygu kaplıyor seni? Şimdi giderken neler hissediyorsun böyle?
Vallahi şimdi zaten şu duruma bakıldığında insan eski Trabzon Caddesi'ni özlüyor. İşin açığı. Yani yeni binalar yapılsa da eski duyguyu verebilecek mi? Eski şehri yaşatabilecek mi? Eski kent duygusunu verebilecek mi? Ee, bilemiyorum. Ee, bu da biraz da yapılan yapıların mimarisiyle ilgili. Sizin programlarda da sık sık dile getirdiğiniz bir konu var. Kot meselesiyle ilgili dükkanların, iş yerlerinin. Ee, zamanla işte sağ tarafı görüyorsunuz. Yola bayağı bir yakın bir şekilde konteyner iş yerleri var. Bunları bu kadar yakın koymak yani demek ki zorundalar mıymış bilemiyorum. Çok yakın. Aslında bir an önce de başka bir merkez oluşturulup oraya taşınsaydı keşke vaktinde daha doğru olurdu diye düşünüyorum.
Mesela şu anda karşımızda tam Bell Oteli vardı. Yaşar Pastanesi vardı. Buralar da yıkıldı. Sağ tarafımızda iki katlı binalar vardı. Bunlar yıkıldı. Akbank yıkıldı. İş Bankası yıkıldı. Birkaç ay sonra bu binalar ortaya çıkacak. Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Bunlar zamanla belli olacak. İnşaatlar ortaya çıktığında belli olacak. Ama bir şey var ki şu anda vereceğim bu gördüğüm manzaranın bir benzerini iki bin altıda, iki bin yedide biz de Suriye'ye ilk gittiğim yıllarda Kamışlı'da ve Suriye'nin birçok ilçelerinde görmüştüm. Tek katlı baraka şeklinde binalarda esnaflar Satış yapmaya gayret ediyordu. İnşallah yakın bir zamanda binalar ortaya çıktıktan sonra görüşlerimizi, düşüncelerimizi daha farklı ortamda belki de Maraş Gündem T V'nin canlı yayın stüdyolarında tartışabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi tam bu caddeden geçerken benim aklıma şu geldi. Trabzon Caddesi e, bildiğiniz gibi Fatih Mehmet Erkoç döneminde dönüştürülmüştü. Sakin Şehir Projesi kapsamında bir e, yeniden yapılandırılmıştı. Acaba e, yani e, o anlamda çok da bir işlev görememişti bana göre.
Evet, tek şerit olması.
Yani amacına uygun olaraktan biraz da ters gelmişti. Tek yön olması falan. Ee, acaba yeni Trabzon Caddesi oluşturulurken tabii binaların konumlarının biraz daha geriye çekilerek caddenin genişletilmesi e, ve tekrar çift yönlü trafiğe falan açılması acaba e, düşünülüyor mu? Sizin böyle bir bilginiz, fikriniz?
Şöyle diyelim ona, Trabzon Caddesi cadde bulvar olarak mı kalacak yoksa sokak haline mi getirilecek? Çünkü ben tek şeride düşürüldükten sonra Trabzon bulvarı demiyordum. Çünkü bulvarlık bulvarlık kalmamıştı. Cadde olmuştu. Biz Trabzon bulvarını önce caddeye düşürdük. Şimdi de sokağa mı düşüreceğiz? Bu ve planlamaya da baktığınızda otopark yok.
Zaten bizim hastalıklarımızdan birisi de otopark hastalığı, otoparksızlık <laughs> konusu daha doğrusu.
Maraş'ın otopark problemi, evet.
Dediğiniz gibi otopark olmayıp da bina, e, caddeleri üç dört şeritli de yaptıktan sonra zaten iki şeridi otomatikman otopark olarak kullanılıyor ki caddelerin, caddelerin daralmasından, trafiğe engel teşkil etmesinden ziyade aynı zamanda bir de yani e, kirlilik, görüntü kirliliği, bir nahoş bir durum ortaya çıkıyor.
Kirlilik.
İşte bilmiyorum, şehir yeniden yapılanırken, yapılandırılırken inşallah sadece binaları ayağa kaldırma değil de her yönüyle e, bir plan geliştirilir, her yönüyle bir plan uygulanır.
Şu anda bakın bir ara bir sokaktan, yani Şekerdere'den diğer caddeye, Ser-, Serintepe Karakolu'na doğru seyir halindeyiz. Şimdi bu caddeleri bile bir evler badanasız, boyasız. İlçe belediye başkanı mesela burada bir proje oluşturarak buralara boyasını, badanasını verme, vatandaşlara vermesi kaydı şartıyla buraları daha temiz bir görüntüye kavuşabilir. Nitekim geçmişte Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş Türkoğlu ilçemizde, Türkoğlu ilçemizde bunu yapmıştı.
Aynen ben söyleyecektim, o örneği verecektim. Aynen. Bunu yapmıştı.
Neden on iki Şubat ilçe belediyesi de böyle bir kampanya açmaz? Bunun bir ciddi ekonomik maliyeti yoktur ama topluma psikolojik olarak bir moral verir ve güzel bir görüntü olur. Şu anda karşımızda bak Celil Dağ, Celil Dağ'ydı değil mi bura? Celil Dağ diye hatırlıyorum. Karakolumuz görkemli yapısıyla etrafa bir güzellik katıyor. Bak sağ tarafımızda meşhur bir üç bloklu bir, bir site vardı. Depremde ağır hasar aldı. Çok şükür can kaybı olmadı. Şimdi burada dönüşüm yapılıyor.
Bu bölgenin en eski sitelerinden birisi, birisiydi zannedersem.
Su. Evet. Ben de öyle hatırlıyorum. Şimdi bayağı bir bu buralar inşaatlar bittiğinde buraların da bir yeniden tekrar cazibe merkezi olacağını umut ediyoruz.
Buralarda bayağı bir farklılık olacak görüldüğü kadarıyla.
Evet, yani öyle olacak.
Geriye çekilme olmuş, iş yerleri falan düşünülmüş.
Evet.
Öncesinde böyle iş yeri falan yok.
Caddeler, cadde bir kısmen genişleyecek. Evet. Veli Karalar Bey'le kısa bir Kahramanmaraş tur attık arabamızda ve Kahramanmaraş'ı görüntülemeye çalıştık. Fırsat buldukça bu şekilde çeşitli arkadaşlarımla, farklı arkadaşlarımla böylesi programlar yapmayı düşünüyorum. Yeni, yeni bir bu tip bir programda görüşünceye kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın, esen kalın. Veli Bey, söyleyecek sözlerim var mı?
Ben de herkese hoşça kalın, güzel günlerde kalın diyorum. Allah'a ısmarladık şimdi.